Kaç videoda on bin abone olacağız?
Evet, bugün ne yapıyoruz oğlum?
Satranç
Peki sen satranç daha önce oynadın mı?
oynadım.
Kaç kere?
İki.
İki kere oynadım ve sen bana meydan mı okudun?
He.
Dedin ki baba ben seni yenerim mi dedin.
He.
Hadi bakalım göreceğiz. Bence yenemezsin.
Yenerim.
Ay yenemezsin.
Yenerim.
Hadi bakalım. İlk hamleni ben yapayım mı? Yoksa sen mi yaparsın? Yanlış da dizmişiz oğlum.
He.
Evet. Sen mi yapıyorsun ilk hamleyi?
Hı hı.
Tamam, bekliyoruz. Zoomluyoruz. Evet, ikinci hamle benden geldi. Aras Emir bir hamle daha yaptı. Ben bir hamle daha yaptım. Aynı piyonu oynadım. Şimdi Aras Emir. Evet. Bakalım. Aras Emir geliyor. Ben atımı böyle oynadım. Bakalım sen ne yapacaksın? Evet, sıra bende mi? Bakalım buradan bir şey yiyebilir miyiz? Alabilir miyiz? Alamayız. Buradan bir file yol açıyorum. Aras Emir sıra sende. Sence hamlen ne olacak? Vay, benim taktiğimi yapıyorsun ha şu an.
Hı hı.
Seni gidi seni. O zaman çok basit bir taktikle seni yeneyim mi? He? Seni çok basit bir şekilde yenerim ama ilk defa oynuyorsun diye es geçiyorum ve o hareketi yapmayacağım sana. Daha sonra göstereceğim.
İki kere önce oynamadım mı?
He?
İki, iki kez oynamadım mı ben? Ama
Üç kez oynadın. İkisinde beni yendin.
hı.
Birinde yenildin.
Hı.
Sonra dedin ki baba dedin, oynayalım video çekelim dedin.
Hı.
Yani video çekerken ilk hamlede yenilmeni göstereyim mi sana şimdi?
Hı.
Göstereyim mi nasıl yenildiğini?
Hı.
He?
Ama, ama bir kere ben, ben şundan böyle yenildim.
<laughs> Yani o bu o oradan oraya gitmişti. O yüzden yenilmiştin. Şimdi de nasıl yenildiğini göstereyim mi?
Hayır.
<laughs> Yenmeyeyim mi bu sefer?
Ama, ama oynayarak değil de göster.
Oynayarak. O zaman yenilmiş sayılırsın. Satrançta dokunduğun taşı oynarsın. Öyle bir şey yok.
Hayır, zaten dokunmadım.
Evet, neyse. Hadi bu seferlik affettim seni. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Daha şimdi yeni yeni öğrendiğin için bu seferlik affediyorum. O yüzden oynamıyorum. Tamam mı? Ah, atımı oynayacağım hadi.
Filini oraya çıkardı.
Hı hı.
Bak şimdi bak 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 bak. Ben senin piyonunu yedim.
Ben de senin adını yedim.
Heh, hadi ye bakalım hadi. Sana biraz rövanş vereyim.
Niye? <laughs>
<laughs> Çünkü ben seni yeneceğim.
Hayır ben seni.
<laughs> Şimdi. Şimdi. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Onu oynadın.
Hı hı.
Hmm. O zaman ben de bunu oynarım.
Hadi.
Ha, piyonumu yedin.
Hı hı.
Ve benim atımı mı şu an korkutuyorsun sen?
Ha.
O zaman ben atımı geri çekiyorum. Evet. Çok düşündü ve piyon oynadı. Acaba ne düşündü de piyanonu oynadı? He, o zaman ben de piyon oynarım. Sen o piyonunu yersen ben de senin piyanonu yerim. <laughs> Ne oldu? Evet. Ne oynayacak bakalım? Ne oynayacak bakalım? Ne oynayacak bakalım? Geliyor, geldi. Çok düşündü ve piyano oynadı. Gördüğünüz gibi. Bu piyon oynadı. Piyano oynadı.
Ha.
O zaman sıra bende. Artık çok geç Aras.
Ne için?
Artık çok geç. O fil yerinden çıktı. Evet. Şimdi sana nasıl bir hamle yapsak da. Ama sen artık bence yenilmelisin.
Niye?
Bilmiyorum. Bence artık yenileceksin. Eyvallah. Aa! Bunu beklemiyordum. Ha. Hmm. Şimdi burada benim filim var.
Hı.
Evet. Bir hata yaptım. E, Aras Emir maalesef hatamı gördü. Benim filmi, sen benim filmi yedin.
Hı.
Şu an sen benim filmi yedin. Bak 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 bak. O zaman
Dört tane
o zaman sen şimdi sen şimdi böyle bir oynatalım. Evet. Tap. Evet. Geldi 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 geldi. Oh. Evet.
Şah mı çektin sen?
Şah daha çekemedim.
Ben nasıl çekeceğim?
<laughs> Ben sana söylemeyi unuttum galiba. Bununla birer sağa sola gidebiliyorsun. Sadece bir kare gidebiliyorsun.
Hı. Hadi.
Evet.
Bu ne?
O benim oğlum. Onu yedik ya, ver. Evet. Aras Emir.
Yo, filmi hiç yemedin sen.
Yedim oğlum, az önce yedim filini.
Hı.
Sonra sen de şahla yedin ya.
Hı.
Yani hiç bilmemene rağmen gayet bence iyi gidiyorsun Aras.
Hı.
Bunun evet atımı da yedin. Bunun eğitimini almak ister misin?
Nasıl eğitimi var?
Bunların kursları var oğlum. Kurslarına gidiyorsun. Eğitiyorlar, sonra yarışlara gönderiyorlar.
Benim be, he, zaten benim benim arka, bir tane arkadaşım vardı birinci sınıftayken, o zaten um, kursu, kursuna gidiyordu eğitim.
Ha, gidiyor muydu kursuna?
Yarışlara falan katılıyordu.
Allah Allah.
Hı.
Ha. E seni de götürelim. İster misin?
Hı.
Bilmem mi?
Hı.
Niye bilmem? Neden bilmiyorsun? Bence bilmelisin. Bence bununla ilgili bir karar verebilirsin. Ne dersin? Hı? Bence güzel bir oyun, değil mi?
Hı hı.
Evet, o yüzden bence gitmelisin.
Senin bir tane kuzenin gidiyor biliyorsun değil mi?
Gidiyor mu?
Tabii.
Artık.
Kupaları var, şampiyonluğu var. Madalyaları var.
Aa, onlar bir kere Çatalca'ya gelmiş.
Evet, Çatalca'ya gelmişti.
Ona, ona bir tane kitabı vardı. Emoji resimleri yapıyordu sanırım.
Evet.
Hem de zeka küpü falan getirmişti. Buradaydı değil mi ya?
Aha, oradaydı oğlum.
Hı.
Heh, oradaydı. Evet. Hadi bakalım, yedin mi?
Hı.
Tamam. O zaman yani hata yaptın.
Hı hı. Şimdi sen de benim benim nedim diyeceksin?
Çünkü vezir gitti. Vezir gitti, oyun bitti. Böyle olur bu iş. Oyun biter. Sen daha şimdi kim kurtaracak seni burada?
E.
Seni burada kim kurtaracak? Kale mi kurtaracak? At mı kurtaracak?
He.
Veziri yedirdin. Bu oyunda en önemli şey veziri yeme, yedirmemek. Çünkü vezir her yere gidiyor oğlum.
Hı hı.
Söylemiştim sana.
Hı hı.
Vezir her yere gidiyor diye. Ama gayet iyi gittin. İyi başarılı gittin. Evet, hamleni yap bakalım. Hamleni yap, hamleni. Sen hamleni yap, hamleni.
Hı.
Evet, şimdi. Şimdi ben bunu hareket ettireceğim. Senin piyonunu yemek istiyorum.
Hı.
Tamam. Geliyor. İşte şimdi artık çok geç oldu. Oynadın mı?
Hı.
O zaman bir bu piyonunu yiyelim. Şah.
Şah mı yaptın?
<laughs> Artık olması gerekeni yaptım.
Kaçtım.
Kaçtın.
Hı.
Pekala. Buradan da atına geleyim. Vay. Piyonu buraya mı çıkaracağım? Vay seni gidi. Şah.
Ya
<laughs> Elle oynarsan mat olursun. Heh. Evet.
bu bu ne?
Onu yedik oğlum. Çıkar onu. Evet bak oynadım.
Hı hı. Hı.
<laughs> Seni gidi. Seni uyanık seni. Şimdi. Şimdi şimdi.
Evet. Hmm. Demek öyle yaptın.
Hı hı.
O zaman şah.
Yine mi şah yaptım?
<laughs> Şah. Bakalım hamlen ne olacak?
Hı, kaçtım.
Evet. Ben de atını yedim.
Senin kaleni.
Evet. Vay vay. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Kaç bakalım kaç. Nereye kadar kaçacağım? Kaç bakalım kaç, nereye kadar? Şah. <laughs> Pam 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 pam. Pam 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 pam. Şah. Aa, akıllı düşün. Şah dedim. Aynı yerdesin. Bir daha uyarmam. Bir daha uyarmam. Bir daha uyarmam. Evet. Aferin. Yine de iyi oynuyorsun. Aferin. Bir de yedin öyle mi?
Hı hı.
O zaman şöyle geleyim. O zaman şah.
Oynadın mı onu sen?
Hı hı, bunu oynadım. Buradaydı, buraya.
Neredeydi? O zaman üzgünüm. <laughs> Evet.
Of ya.
Bu bölümde satrançta yenilmiş bulunmaktasın. Duygularını alabilir miyim?
Hmm,
Burada ne söylemek istersin? <laughs>
bilmem.
Ama öğrenirsen, bunu öğrenirsen çok güzel oyun.
Bir, bir, bir. Üçüncü tur yok mu?
<laughs> Yok, bir tek oyun. <laughs> Üçüncü tur, üçüncü tur yok.
Ya.
Tek oyunda, tek hamlede bitti.
Of ya.
O zaman abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aras Emir, senin söylemek istediğin bir şey var mı izleyenlere?
Satrancı kaç yaşın, yaşında başladınız? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Vay, çok güzel. Evet oğlum. Yorumlara yazsınlar bence, değil mi?
Hı hı.
Kaç yaşında satranca başladınız diye yorumlara yaşınızı belirtin arkadaşlar.
Hı hı.
Merakla bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.